Bu maskeler nereden geldi ya? Baba. Ne oldu? Sukut Game bebeği gelmiş. Sukut Game, evet, Game bebeği mi? Sukut Game bebeği diyor. Deniz üstüne çıkmış makinelerin. Makinelerin mi? Kepçeler falan vardı. Onların üstüne evet, çıkmış. Kepçelerin. Aa, cama aç. Aa, maskeleri atalım üstüne. Scoot Game maskesini getir. Melisa koş, <laughs> Scoot Game maskesini getir. Yürü yürü. Ha nerede? Çabuk oradan Scoot Game maskesini getir. Aldın mı? Evet. Aa Hulk'u da getir. Lisa, Hulk'u <laughs> da getir. Evet, evet. Maskeleri atacağız. Buradan atacağız aşağıya Sukut Game bebeğine. Bunları da getir. Tamam getir çabuk çabuk. Yürü. Nerede göster bana. Göster. Babacım. Hani nerede hangi kepçenin üstünde? Babacım. Oo, o gördüm. Adamın Babacım. arkasında. Babacım. O adamın arkasında. Babacım. Adam görmüyor. Babacım. Aa adam görmüyor ki. Şuna bakar Babacım. mısınız? Melisa. Melisa adamı yakalayacak. Babacım, maskeleri Tüm maskeleri yapayım. getirin. Çabuk çabuk. Adamı yakalayacak Sukutkin bebeği. Çabuk ol. Getir. Adamı yakalayacak Sukutkin bebeği. Çabuk olun adamı yakalayacak. getirdiniz mi? Evet, ha nerede? Nisan sen ne getirdin? Ha sukup gem bebeği. Tamam. Uzaylıyı getirmiş. Baba başka yok. Tamam. Uzaylıyı atacağız. Aşağı atacağız. Ha maskeli bonus baba, kafayı da aşağı atacağız. Bunlar. Ha ah pertek gözü de atalım. Hello neighbor da atalım Nisa. Ha hulk nerede? Hulk'u da atacağız. Evet. Balkondan atacağız. Sukup yiyin bebeğini. Hangilerini atacağız? Baba, bunu Hangilerini atacağım. atacağız? Bunları Tamam. tamam. Aa, mavi atalım. Ederim. Aa, Nisa doğru sen söylüyorsun. Sen atacaklarımızı balkondan atacaklarımızı, aşağı atacaklarımızı şöyle ayırın. Evet, tamam. Hello Neighbor'ı. Hello Neighbor'ın yanına koy. Dizin buraya. Hello Neighbor'ın yanına. Bonus kafaya atıyor muyuz? Evet. Tamam, üçü. Ha, başka ne koyacağız? Baba, iki tane ikinci bonus kafa. Tamam, ikinci bonus kafayı da atıyoruz. Aa, avatar. Tamam, avatar atacağız. Nisa avatar atmak istiyor bonus aşağıya. Hulk olur mu? Tamam. Melisa sen de Hulk atmak istiyorsun. Onu da koy. Kaç oldu? Tamam onu da atalım. O ne? Perde göz. Pertek. Tamam onu da atalım. Şunlar Aa. ne? Scoot game var orada. Aa, oh, oh, scoot game. Bebeğine scoot game maskesini atalım. Evet. Aa, o ne? Aa, komik palyaço. Onu da koy. Onu da aşağı atalım. Baba bir de. o ne? Korsan, Bakayım. Aa, korsan. korsan. değil mi o? Hayır ya bu şey. Korsan. korsan doğru. Tamam bunu da bunu da scoot game bebeğine atacağız. Evet balkondan aşağı atacağız. Evet. Hazır mısınız? Evet. kalkın. Toplayın malzemeleri. Toplayın maskeleri. Elinize alın. Aşağı atıyoruz scoot game bebeğine fırlatacağız. Aa. Tam kepçenin orada. Ee, adamı ne yaptı? Adam kaybolmuş. Baba adam... Evet. adam kaybolmuş. Vallahi. Adam kaybolmuş. Skutkin bebeği orada. Aa baba. Orada kepçenin yanında. Aa kepçenin, yeri Aa, kepçenin evet. arkasında. Nisa, Melisa gördüm. Evet baba. Aa adam nerede? Biraz önce adam vardı önünde Nisa, Melisa. adam da kaybolmuş. Adam evet. da kayboldu. Baba. Neyse biz ne yapacağız şimdi? Maskeleri fırlatacağız Skutkin evet. bebeğine. Hazır mısınız? Evet. Atacaklarınızı evet. elinize alın. Hah bonus kafa. Nisa bonus evet, kafayı sen ben mi atıyorsun? Aa baba. Melisa sen sadece onları mı atacaksın? Baba bir de tane iki tane olmaz. Ha, iki tane. Palyaço atacaksın. Palyaço, avatar, tamam. Park, tavşan. Tamam. Tamam, bu tavşan, avatar, palyaço. Süper süper. Tamam, atıyoruz. Hazır mıyız? Evet. Aa, aa bir saniye. Squid Game bebeği nerede? Squid Game bebeği nerede? Squid Game bebeği gitmiş. Aa nereye gitti Baba. o? Baba nerede? Uşunandı mı? Bilmiyorum Baba ki. Bilmiyorum. Aa Nisa Squid Game bebeği tam oradaydı. Aa oradaydı. Ben orada görüyordum daha yeni. Bilmiyorum ki kayboldu. Yok hayır. Maskeleri atacağımızı mı anladı acaba? Aa Bilmiyorum ki biz oradan gördü mü acaba ya? Ya kapatın pencereyi kapatın ya. O bizim evimizin nerede olduğunu gördü bu ya. Keşke pencerenin önüne geçmeseydik. Neyse boş ver. Perdeyi de kapatalım. Gelin hatta bu odaya geçmeyelim. Öbür odaya gidelim. Yürün, ay, öbür ay, odada ay, oynayalım. Koşun. Ay, ay. Öbür odada oynayacağız. Ski etici ya babam da ortada yok. Hı. Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun? Aa, sesini duyuyorum bir yerde. Aa, bu... Aa, sen burada mıydın? Evet bu geldi ve benim balonlarım uçtu. Aa, kim geldi dedin? Sikret Nisa ormandayız sikret teacher'ım. Aa, aa Nisa sikret teacher'ın evi buradaydı. Evinden dışarı mı çıkmış? Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı o tarafa mı? ne tarafa? Arabaya doğru gitti. Arabaya doğru mu? Eyva Eyvah Nisa arabanın kapısı açık mıydı? Çıktı. Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum evet. ki. Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Aa, oh, Nisa, Nisa yürü. Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Oh, Nisa bizi buradan görecek gel gel. Nisa o oh, bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz. Hadi gel beni takip et. Ya ne bileyim ben oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa. Baba bu arabayı buraya nasıl getirdi? Bilmiyorum araba şurada çalıştıydı. Tabletle oynuyor. Tableti de bulmuş eyvah. Evet. Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini evet, kurcalıyor. Baba. Nisa bu araba ilerideydi buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hucum Bir, iki, üç koş. Nisa iyi. Görmedi görmedi Nisa. Aç bagajı açalım bekle. Aa, Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. Abi, El bu, frenini indirmeyi bilmiyor. Ondan gidemez. gidemedi. Evet, ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Oh Nisa ne yaptı bu? Nisa manyak, silecekleri çalıştırdı. Baba tavanı çıktı. Aa, tavanı camını açtın Nisa. Gel gel. Nisa bu tarafa geç sen. Ben buradan bakayım. Nisa yüz camı açmış. Baba yukarı çıkıyor. Eğil eğil Nisa. Eğil. Ha Nisa. Aa bagajın yanındayız. Nisa evet. bagajda aa, neler var aa, bakalım. bakalım. Evet bagajda neler var bakalım Nisa dur. Neyimiz var aç bagajı. Baba silahını Dur ama bizi var. görmesin. Dur ne yapıyor? Aa Nisa. Nisa ya, arabanın bu. önünde. Evet bak orada. Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi bakalım. çok çıkarmayalım. O bakıyor etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. Aa Nisa. ne buldum? Snörflerimiz var. Baba benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Ba bak şimdi bunu buraya oturacağım. Tamam. Tamam Sonra sen buraya geleceksin. Sonra tamam. sen patlatacaksın. Tamam anladım. Sonra yok bak, yok bakayım. yok. Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var. Ha? Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım tamam mı? Konfetiyle. Sen de snörfü var ya. Sunörfünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen sunörfi orada dur. Evet orada kal. Evet, Scarlet Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum. Git baba sen de bana. Gidiyorum Nisa, evet. Scarlet Teacher'ı yakalayacağız. Aa, burada. Evet, gördüm. Hey, Scarlet Teacher, kaldır kollarını. Arabadan in, tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su darfı var. Arabadan in, tableti bırak. Oh, telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa, seni tableti almış, benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa, etrafını sardık, hiçbir şey yapamaz. Çabuk sigarete içiyor. Şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel yakaladım. Konfeti uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfeti patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. seni. tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel. Gel gel yakaladım. Senin senin tableti almış arabaya bıraktırdım tamam mı? Benim de te telefonu almış. Şimdi Nisa konfeti patlatıyoruz tamam mı? Aha. Nisa gel gel. Sen bunu Evet konfetiyi ben patlatayım. Bunu şoka sokalım tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip Kaç, kaçalım. Hadi, hadi, hadi. Tamam patlat. Aa nereye gitti bu? Aa, aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyorum onu. 1, 2, 3. Oh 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 patladı. Nisa şoka girdi. Kıpırdayamıyor. Hey gidebilirsin. Aa sigara teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu. Dondu. dondu. bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı. Evet, evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım. kapatalım Nisa. Nisa bin çabuk arabaya bin. Nisa. Oh, yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu? Emniyet kemerini taktım. Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Sıkarı teçir de burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet. Ha? Ne yapmış? Bak çıkarmış. Aa sökmeye çalışmış. <laughs> Telefonunu sana vermiş mi? Yok verememiş Nisa. Hazır mısın? Gidiyoruz. <laughs> Bu burada kalsın. Evet, Skarate içer. Görüşürüz. Bay bay. Nisa burada kaldı. Çak Nisa. Burada bıraktık Skarate içer'i. Görüşürüz. Bay bay. Nisa kurtulduk şundan. Bye bye. Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.